Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu videoda size bir akşam rutinimizden bahsedeceğim. Yani çocuklar uyumadan önce biz neler yapıyoruz, nasıl vakit geçiriyoruz onları göstermeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. İkisi de aynı anda uyanıyor sabahları ve onlar uyandığı an gün başlıyor. Yani nasıl diyeyim, böyle hızlandırılmış gibi yaşıyoruz her şeyi. Böyle oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Sabahları bir kahvaltı hazırlama rutinim var ki onun da videosunu çekeceğim size. Yani hani, e, Lila hazırlamamam için neler yapıyorsa, ben de hazırlamak için neler yapıyorsam bildiğiniz böyle bir, e, evde kaçma, kovalama, yakalanma, e, halindeyiz. O yüzden bayağı tempolu günler geçiriyorum. Ama her şeye rağmen çok güzel ve çok eğlenceli. Yorucu ama çok güzel. Bu boyama etkinliği çok güzel oluyor. Yani en az yarım saat kırk beş dakika bazen böyle bu masada beraber oturabiliyoruz. En azından ben de oturuyorum. En azından, e, kalkma, oturma, e, olmuyor. Çünkü ondan çok yoruluyorum. Hani sürekli bir yere gidiyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz, başka bir yere gidiyoruz derken burada böyle sabit kalıyoruz. Benim için böyle tam bir dinlenme anı oluyor. Çok seviyorum. Boyamaya bayılıyorum yani. Dediğim gibi yine böyle yoruculuk içinde, bu, bu tarz bir hareket, aksiyon hali içinde kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Ben de eğlenmeye çalışıyorum onlarla beraber. Bu şekilde hem benim de stresim az oluyor, hem ben de çocukluğumu yaşamış oluyorum. Hem onlar mutlu oluyor, onların yanında olmuş oluyorum. Onlar da kazanıyor, ben de kazanıyorum bence. Gayet güzel. Hayat sevince güzel diye gerçekten bir laf var. Gerçekten sevince güzel. Yani, e, hayatı severseniz, kendinizi severseniz hayat güzel olur. Ama kendinizi sevmezseniz, hayatınızı sevmezseniz hayat o kadar zor, o kadar işkence haline gelir ki bunu yapmayın kendinize ne olur. Bırakın sorunlarınızı bir kenara. Onları görmemeye çalışın. Bunu söylemek çok kolay biliyorum. Ama dediğim gibi daha önceki videomda da bahsettim. Yine ben şimdi yorumların üstünden böyle bir konuya giriyorum. Ee, kendinizi rahat bırakın. Birazcık kendinizi sevin. Kendinize iyi davranın. Birazcık kendinizi önemseyin. Kendiniz için bir şeyler yapın. Mutlu olmaya çalışın. Mutlu olamıyorsanız huzurlu olmaya çalışın. Bunu yapın gerçekten.
Şöyle düşünün. Allah korusun, Allah gecinden versin. Yarın ölecek olsanız bugün böyle mi yaşarsınız? Bugün böyle mi düşünürsünüz? Biraz da böyle bakın hayata. Hani yarın sanki Allah korusun bir şey olacakmış gibi. Bugün öyle düşünün bence. O yüzden belki hayata farklı bakarsınız. Olur mu? Mesela benim dün dünya başıma yıkıldı. Bu küçük kızım, yaramaz kızım gözümün önünde yani ben de yanındayım. Böyle saniye bakmadım yani. Saniye ona bakmadığım anda yataktan kafasının üstüne düştü. Ve hani, e, bir an dünyalar başıma yıkıldı. Sonra hemen onu kucağıma aldım, kokladım, baktım, hani kontrol ettim çünkü bir şey oldu zannettim. Ve bir an hani dedim ki Allah'ım sağlıklarına şükür dedim. Yani gerçekten bu günlerine şükür dedim. Ya bırak evi talan etsinler, bırak evi dağıtsınlar. Yeter ki dedim sağlıkları iyi olsun dedim. Hiçbir şey sorun değil dedim. Ee, öyle bir an yaşadım mesela. Çok korktum. Çok şükür bir şey olmadı ama oluyor böyle kazalar evde yani. Göz göre göre oluyor hem de. Bu mama sandalyesine kemer takınca oturmuyor. Kemer takmayınca ayağa kalkıyor. Ben böyle yine, e, takip etmek zorundayım. Buraya oturtup da hani o mutfaktan dışarı çıkmam mümkün değil. Çünkü saniyesinde ayağa kalkabiliyor. Ondan düşmesini kabul edemem. Allah korusun. O yüzden, e, bayağı benim için stresli oluyor ama yanındayım, ne olacak? Hiç ayrılmıyorum yani. Bu arada akşam yemeğini yedik o arada biz. Ondan sonra şimdi küçük kızım, e, kucağımda yine. İpek de büyük kızım da bulaşıkları yıkayacakmış. Bana yardım edecekmiş. O yüzden bulaşık yıkamak istedi. E, benim de işime geldi. O onunla oyalanırken ben de, e, mutfağı toparlarım diye düşünüyordum. Ama tabii bu arkadaş beni boş bırakmıyor ki. <laughs> Evet, bir fırsat buldum ve bu fırsatta hemen yapabildiğim kadar iş yapmaya çalışayım. Ne kadar çok yaparsam o kadar kâr. Onlar uyuduktan sonra çünkü son zamanlarda çok iş yapamamaya başladım. E, aşırı bir yorgunluğum olmaya başladı. Çok kucağıma alıyorum. Ondan mı bilmiyorum ya da gün içinde çok iş yapıyorum ya da aktif oluyorum. Herhalde ondan. O yüzden ne yapıyorsam kâr çünkü kalanını sabah yapmak zorundayım bugün. E, akşama o enerjim yok. Ama sorun mu? Benim için hiç değil. Sabah kalktığımda da halledebilirim. Bir yandan çok güzel bir müzik açıyorum. Bir yandan da onu dinleye dinleye sakin sakin işlerimi yapıyorum. Onlar uyandığında da işlerim bitmiş olduğu için ben sakin oluyorum, huzurlu oluyorum. Ee, böylelikle güne güzel başlamış oluyorum. Erken kalkmak hiç sorun değil.
Tabii biz kadınların her gün akşam ne yiyeceğiz, bugün akşam ne yapsam, e, durumu var. Bu benim açıkçası en sevmediğim şeylerden biri. Ama ne hikmetse bir şekilde bir şey oluyor yani. Ben genelde bu aralar pek planlı yapamıyorum bu yemek olayını. Son dakikaya bırakıyorum. Son dakika ne yapsam diye düşünüp o an ne uydurabiliyorsam onu yapıyorum. E, bugün söylemesi ayıp yufka vardı. E, yufkayla, e, gözleme yaptım. İşte arasına kaşarla dolapta olan bir takım bir şeylerden koydum. Onu tavada pişiriyorum alt üst. Yanına da ayran yaptım. Çocuklar da, e, çorba içtiler. Sebze çorbası vardı. İçine ekmek doğradım. E, gayet öğün oldu. Yoğurt yediler yanında. E, karnımız doydu. Ah, normalde ben yemeği salatasız yemeği sevmezdim. Mutlaka yani yemekte o limonlu salata olacaktı ama, e, tabii olur, ileride o da olur. Şimdilik yemeği vereyim, ne yapayım? Salatayı yapamıyorum çünkü. Öyle bir ekstra vaktim yok benim. Olduğu kadar da biraz süpürdüm, sildim. Olsun, bu da yeter şimdilik. En azından, e, bulaşık makinesini boşaltabilirsem iyi. Ama pek yapamayacağım gibi gözüküyor. Akşama kadar ikisini de koklayıp, kucaklayıp, e, sarabilirim. Yani hiç bıkmam herhalde. Bıkmıyorum. Günün yarısı öyle geçiyor olabilir. Şimdi akşam u-, uyku öncesi üst baş değiştirme rutini, bakım rutini. E, tabii Lila dağıtmaya devam ediyor bu arada. Tabii bu arada gördüğünüz gibi hani yine ortalıkta dağılmış durumda. Ama toparlarım onları, problem değil. İkinci çocuğuma hamile olduğumda bana dediler ki ilkine benzemez dediler. İkisi zıt olur dediler. Ben de dedim ki yok ya dedim, benzer herhalde filan. Hep insan öyle düşünüyor ya. Sonra bir doğdu Lila. Tam zıttı. Huyu, huyu suyu belli olduktan sonra yani. Ablası ne kadar uyuyorsa Lila o kadar uyumuyor. Ablası ne kadar sakin bir bebekse Lila o kadar hareketli ve hızlı bir bebek. Ablası hiç yaramaz değilse Lila o kadar meraklı diyelim. Yaramaz demek istemiyorum ama hani tam tersi olabiliyormuş yani. Ee, ama ikisinin de sevgisi aynı ve bambaşka. Saat dokuz olmuş. Hala uyumadılar. dokuz buçuk olur. Bu arada ben de tabii uykuya ikna etmek için uyku numaraları, E E numaraları. Bu arada videoda çıkmıyor ama arada bayağı bir ninni falan söylüyorum. Belki uykusu gelir, uykuyu hatırlar diye ama nerede?
İpek'in birazcık oje sürmek istedi. Onun birkaç tırnağını öyle oje sürüyorum. Tabii Lila eksik kalmayacaktı. Onu da bir tırnağına sürdüm. <laughs> Ablasının kopyası. Onları uyutacağım derken benim bir uykum geldi. Esnemekten ağzım acıdı yani. O derece. O kadar o, o an kafamı koysam uyurdum herhalde. Çocukların bitmeyen enerjisi inanılmaz. Gerçekten hiç bitmiyor. Bitmiyor. Sırada ikinci taktik, ışığı azaltma taktiği. Böyle birazcık daha loş bir ortam yapıyorum ki belki yine uyku uyuması gerektiğini hatırlar ama gördüğünüz gibi hala ayakta. Ama gider yakında. Ablası gitti bile. Oo. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler.